Dün biraz fazla ileri gittim galiba. Dün seni istemeden biraz kırdım. Sana haksızlık ettiğim... Ne diyorum ben ya? Ne yazıyorum ya sabah sabah sanki bütün gece onu düşünmüş gibi. Yok, mesaj atmayacağım.
Aslı Hanım.
Yusuf merhaba, müjdemi isterim. İşlemler tamam. Pazartesi günü dava yeniden başlayacak.
İyi, sevindim.
Sen iyi misin? Bu habere pek sevinmiş gibi değilsin.
Aslı Hanım, sevindim sevinmesine de bu aralar biraz benim kafam dolu. Kusura bakmayın.
Aslında benim biraz boş vaktim var. İstersen buluşabiliriz, hem biraz konuşmuş oluruz.
Yani isterdim ama benim halletmem gereken birkaç iş var. Sonra buluşsak olur mu?
Tamam, sen nasıl istersen.
Aslı Hanım, benim şimdi kapatmam gerekiyor. Kolay gelsin. Eh be Gönül. Niye böyle bir şey yaptın? Şu habere bile sevinemez hale getirdin.
Şans yok bizde şans. Ne yaptık? Birini ağır mı aldık ya?
Şu hale bak kardeşim. Pazartesi günü günlerdir beklediğim dava var ama ben sevinemiyorum bile.
Kardeşim deme öyle. Hele şu dava bir neticelensin. Her şey yoluna girer.
Ben o kadar emin değilim Cihan. Gönül'ün şu son yaptığı... Oğlum inanılmaz ağrıma gitti ya.
Kesin o Bora tehdit edip eve çağırdı kızcağız.
Benim de aklıma başka bir şey gelmiyor. Ama biz Gönül'le konuştuk bak, bir karar aldık. Bir sürü şey konuştuk. Tüm bunlara rağmen kendi ayaklarıyla yine o eve gitti. Ya yemin ediyorum ben anlamıyorum ya. Aklım kalbim allak bullak oldu Cihan. Ben anlamıyorum ya.
Kardeşim bak gönlüne konuşmadan bence kendini bırakma.
Yok, konuşacağım. Konuşacağım. Bana niye yaptığını açıklamak zorunda. Konuşacağım.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.